Şöyle bir mama sandalyemiz var. Resmi var mı bilmiyorum ama şöyle
Oradan pek belli olmuyor.
Kraft'ın işte ne bileyim şu işte.
Evet.
Şunu taktım. Monta ettim şimdi. Şimdi de bu ayak şeylerini takıyorum. Şu ne derler?
Clips.
Klips midir nedir? Ay kırıldı mı? Yok. Kırılmadı. Düştü. Önemli değil. <coughs> Bu da bayağıdır şey duruyordu, kapalı duruyordu. Artık zamanı geliyor yavaş yavaş. Değil mi aşkım?
Evet.
Hı. Demin içine kaçırdım. Bir saattir çıkartmaya çalışıyorum. Bunlar niye takılı gelmemişse.
Bir de bana diyordun sen hemen kurarsın onu diye. Bir de ben bunları kurma özürlüyümdür. Hiç beceremem.
Aşkım ben beceririm ama nefret ederim. Hiç sevmem yani. Ben kurulmuş gelsin bana bir zahmet. Bir tane fazla yollamışlar sanırım. Yok.
Hayır canım.
İki tane fazla var.
Niye iki tane?
Ha yok.
Dört olacak işte.
Ha şu. Tamam bunu görmedim. Bunları kurmaktan nefret ediyorum. Ne dem ne diyordun? Nerede kalmıştım? Bunları kurmak çok zor. Sen ne yapıyorsun orada? Kendinden de bahset. <laughs>
Ben yapamadım ki bir şey. Ben böyle yürüteç kurayım dedim de ben hiç yapamıyorum ya.
Yürüteç geldi de. Bir saattir oradan ağlıyor bana. Ben burada bunu kuruyorum. O da yürüteci kuruyor ama kuramıyor. Ağlıyor bana, gel ne olur şunu kas lazım falan bilmem ne. Böyle beni şeye getiriyor. Gaza getiriyor hesapta. Buradan çek. Ya da yandan. Şimdi ayaklarını takıyoruz. Önce ayakları takmışız da hata etmişiz. O tamam. Finalde şöyle bir şey olacak işte. Küçük oğlum yemek yiyecekmiş bunun üstünde. Elmalı mamalarda. Çok seviyor elmalı mama. <laughs> Bu da tamam. Çevirebiliriz.
Çok tatlıymış ama çok şık değil mi?
Şimdi sıra bunda. Bunda taktık mı iş bitti.
Nasıl takılıyor?
Bilmiyorum aşkım. Bakacağız. Dondur bakayım aşkım. Konus.
Güzel oldu.
Bunlar da askılar.
Hı hı.
İstediğin gibi ayarlıyorum bunu. Sıkıyorum aşkım, ne diyorsun. Askısı çok hoşuma gitmedi.
Neden?
Baksana aşkım çok şey ya, bu ne ahtapot gibi. Daha böyle pratik bir şey olabilirdi yani, böyle geçmeli falan.
Bütün askılar böyle bebek arabaları, araba pusetleri.
Hoş değil bence yani.
Ortada böyle bir şey oluyor. Örümcek gibi oluyor. Her zaman böyle oluyor. Başka yok yani daha portatifi.
Bilmiyorum, çok güzel de askısı hoşuma gitmedi yani. Bununla böyle ayaklarını taktık. <laughs> Salağa bak. Ayaklarını taktık. Şimdi bunları bakalım nasıl takacağız. Yeri var ama.
Kağıda baktın mı? Belki sen daha iyi anlarsın. Zeyto ne yapıyorsun? Çok, çok merak ediyor şu an.
Ver bakayım.
Olanları.
Evet, yürüteç bu şekilde. Kurulumu bayağı kolaydı. Halıda da gidiyor. Önemli olan halıda gitmesi zaten. Güzel. Bu ayakkabıları makineye attık. Buraları niye sarardı? Bilen var mı? Bir de pamuklandı. Bir daha mı yıkamak gerekir acaba? Şu içindeki sarı şeylerden mi oldu acaba ya?
Bak, hep senin sevdiğin şeyler. Hadi iç birkaç yudum.
Evin halini görmedim aşkım, izlemedim.
Evet, hadi anlat bakalım ne oldu?
Deliler mi?
Çok zor dedi.
Evet.
O evde yaşamak. Çok zor.
Niye?
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl geçti günün? Ay benim şu yanlardaki saçların yumaklara bak ya. Banyo yaptım ya, buralarım <laughs> şey gibi olmuş. Lord gibi olmuşum aşkım.
Günüm kötü geçti.
Niye?
Çamaşır makinesiyle uğraşıyorum. Çalışmadı falan. Bayağı bir onunla uğraştım.
Çamaşır makinesinin gideri tıkanmış. Alttan o kadar tıkanmış ki açılmıyor. Gittim ben açtım. Böyle şey çıktı içinden. Böyle yani bir yavru kedi çıktı yani diyeyim size yani.
Kıyafet tüyü. Evet. En son doğumdan önce temizlemiştim orayı.
Hmm.
Umarım ondandır yani.
Ondan ya su çekmiyor makine çünkü. Gideri tıkandı mı su çekmez ki. Su çekmedi mi kurutmaya da almaz yani. Islak çıkıyor.
Islak çıkıyor. Evet, problem o şu anda.
Su çekmiyor aşkım işte.
Bir de on beş dakikalık pro- program çalışmıyor.
İşte onun programla ilgisi yok. Siraç da yattı. Saat bir bu arada.
Benim yatmam lazım.
Sen de yat, ben de yatarım şimdi birazdan. Geliyorum yani bir yarım saate falan. Bu küçük oğlumun memesi. Küçük oğlumun memesi burada. Şimdi uyuyorsun. Gözlerin kapanıyor.
Bir Zamanlar Kıbrıs. Bu dizi de yeni başlamış. Nasıl bir dizi acaba? T R T'de. Nefret ediyorum dizilerden. Bir tek şeyi izliyoruz Tuğçe ile, Masumlar Apartmanı'nı. O da farklı diye böyle insanın ilgisini çekiyor böyle. Deniyorlar. Bibolar, bibolar bozukluğu, ibolar bozukluğu. <laughs> Sen göstermişsin ya ibolar bozukluğu. Birkaç tane İbrahim Tatlıses'in resmini koymuşlar. <laughs> İbolar bozukluğu. Bugün Masumlar Apartmanı vardı ya, onu söylüyorum. İzlediğimiz tek dizi. Abi de Tuğçe gündüzleri şey istiyor. <laughs> Yaprak Dökümü. Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın.
Tekme, ben tek mi izliyorum?
Evde olduğum zaman ben de bakıyorum bazen.
Bakıyorum bakıyorum.
Aman Ali Rıza Efendi, şeyimiz kaçmasın, tuzumuz. <laughs> Ali Rıza kötürüm oldu adam ya. Bunlar, bunlar yüzünden.
Durum.
<laughs> Kızları yüzünden kötürüm oldu adam. Ali Rıza Efendi. Oğuz şey oldu. Kafasına sıktılar Oğuz'un. Bunlar uğursuz bir aile. Yaprak Dökümü. Şevket var, uğursuz Şevket mahvetti aileyi. Bankayı mı dolandırmadı? Nereye uzansa mahvoluyor. İnşaat falan yandı bir ara bir bölümünde. Hadi yatsana sen ya.
Olurken polis tansiyonun yeniden yükselmemesi için mahallede önlem aldı.
Yaralanan Aksoy hemen hastaneye kaldırıldı. Saldırgan maymunsa güçlükle yakalanıp yeniden kafese kapatıldı.
Ne kadar nazik bir gençsin öyle.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Dur, senden bir makas alayım.
Kes şunu.
Anne.
Evet, şu yerde gördüğünüz şu ıslaklık, şu kedinin çişi. Bizim şerefsiz kedimiz böyle buralara işiyor. Kumu var tertemiz, maması var önünde, yediği önünde, yemediği arkasında. İşiyor buralara. Yani var mı böyle işeyen kedi? Çok merak ediyorum yani.
Ay iğrenç ya. Of.
Yani bu derz aralarını da Tuğçe yeni beyazlatmıştı. Şu an sapsarı oldu çişten. Şuralarda
Aşkım her yer ya.
bakın kumu burada işte bak tertemiz. Tertemiz kumu var. Sürekli temizleniyor. Ama sürekli mesela buraya paspas koyamıyoruz yani. Buraya paspas koyduğumuz an işiyordu. Artık şeye de işemeye başladı şimdi artık. Fayansa da işemeye başladı.
Aşkım sen bir çık oradan.
Çıkıyorum.
Böyle şeyler yapmıyor.
Cins kedi seninki aşkım.
Aşkım Instagram'a koyacağım ben bunu. İsteyen alsın bunu ya. Çok tatlı diyeceğim, alırsınız. Çok ciddiyim bu arada yani.
Scott, <laughs> Scottish Fold.
Çok çok ciddiyim.
Aşkım cins senin Scottish Fold kedin.
Aşkım ya. Aşkım hiç gülmüyorum biliyor musun? Belim kopuyor burada benim. Belim kopuyor. Ben bugün daha temizlik yaptım burada.
Biz
Ya istemiyorum. Çok ciddiyim. İstemiyorum yani.
biz ilk evlendiğimizde Tuğçe kedi istiyorum. <laughs> Kedi istiyorum demiştim bana. Dedim ki aşkım ne olur yapma, ben çocukluğum kedilerle geçti. Bunun kakası var, çişi var, hastalığı var, bakımı var. Zor dedim yani, yapma dedim. <laughs> Ne olur dedi aşkım kedi alalım. <laughs> İşte Tuğçe'nin son hali. Kedilerden nefret ediyor.
Gerçekten böyle bir kedi olduğunu tahmin etmedim yani ben.
Aşkım kedilerin bir de bu yüzü var yani.
Ya aşkım o zaman bu yüz varsa ben kedileri gerçekten üzgünüm ama sevmiyorum kedileri.
E bunu anlatmaya çalışmıştım sana ben aşkım.
Sevmiyorum aşkım. Evimde kedi istemiyorum. Çünkü ben bu kedi için elimden geleni yapıyorum. O benim bu sürekli eşyalarımın üstüne işiyor. Ne yapacağım bilmiyorum yani.
Cins kedi aşkım seninki.
Beni kızdırma aşkım.
<laughs> Ay aşkım benim.
Lütfen ya.
Bir de bu tarafı var işte. Koltukları tırmalar, sandalyeleri tırmalar, halıları, bebeğin eşya oyuncaklarını. Devamlı yok kumu biter, kirlenir, maması biter. Yani o kadar zahmetli bir şey ki yani hayvan beslemek. Yani on kere düşünün eve hayvan alacağınız. Eskiler evde hayvan olmaz derler. O kadar akıllılar ki yani eskiler işi biliyor yani. Eve hayvan alacağınız zaman on kere düşünün. Kuş alın. Muhabbet kuşu. İşte suçlu. Hiçbir şey olmamış gibi yoğurdunu yudumluyor. Tuğçe'ye nispet yapar gibi işini bitirdi ve yoğurdunu yiyor. İşte Zeyto. Zeyto adam mıdır? Zeyto haindir.